Yapacağım ben?
Ekmeği kesecek.
Var ya kesilmiş.
Ha, al abi.
Ver baba döşeyim baba. Oğlum bu ekmek kapanmıyor.
Harbiden lan böyle ekmeği nerede buldun?
Yaptın mı böyle yap.
Bereket bereket kardeş.
Al bak orada şey var.
Geçenki selfie'ye dönmesin de abi amına koyayım. Dur.
Al döşeyim bunu da.
Oo. Dışarıda yesen buna 300 milyon.
Abi en aşağı Var ya, en aşağı 400 lira.
En aşağı 300.
Çift porsiyon çünkü.
Tabii tabii. Ha, 135 lira.
Al orada şey al. Şş.
Kızartma da O ne o biberden de alabilirim.
Yok Recep abi. Biber yok.
Recep abi.
Niye?
Dokunur.
Yok.
Olur.
Al Recep abi.
Dur.
Serkan versene altı.
Geliyor. Bitmiş ama var mı abi başka?
Oo.
Koy oraya.
Hakan mayonez ekmek yapaydın Hakan. Ya şu fotoğrafı bir çek ya.
Oğlum
Şu güzelliğe bak gözünü.
Altı.
Hadi afiyet olsun. Vay şu işe bak. Ya ben yemeyip seni izlesem olur mu?
Aslan ceylan da yer ya böyle.
Aslan biliyor bu işi yani.
Ağacın tepesine çıkarır ya böyle.
Şey var ya. Şeyde.
Kardeşim.
Özgür abi sen neden?
Erol Taşgül var ya.
Özgür abi biber vereyim sana.
Ne? Biber ay
Ya biber pişiyor.
Kaç vereyim abi kaç?
Patates al kardeş.
Bu ne?
Barbekü sos.
Yok mu?
Yapıyor mu?
Değil oğlum, video şu an kayıtta.
Ha.
Video değil lan fotoğraf.
Bizi alıyor mu ki şeyi?
Hepimiz alıyor.
Sofrayı alıyor mu?
Bizi sosyal medyada paylaşsana.
Son zamlardan sonra.
Zaten gören yiyişimi tıklanma rekoru kırar.
O ne oğlum yarısını yedim lan.
Ne yarısını?
Ekmek.
Ekmeğin yarısı işte.
Zamlardan sonra Allah. Pastacı hastası.
Seviyorum ben arkadaş.
Burada İskender, burada.
Sen orada
Hayır ne yaptın?
Dur Hakan dökmesin alayım. Oğlum ekmek nasıl bakacak?
Hamdi yiyor mu lan? Oğlum sen Recep sana diyorum da Hamdi.
Sen Hamdi abi diyorsun da daha o patates yiyecek.
Benim ekmeğim nerede?
Yiyin gençler, yiyin. Can boğazdan biter. Oh, Evet.
Zaten
Sen niye iki tane aldın lan?
Zaten acı yerim hadi.
Hı?
Acı.
4 tane. İki tane ne abi? Dalga mı geçiyorsun ya?
Alırsın lan acı Yok yok yok.
Bir sürü var ye, şey kalmaz diye yeme. Al ye. Ama şunu kapamam lazım.
Köfte mi var yine?
Biber var burada.
Ha, güzel de.
Çok güzel işte. Aa, biber almadık ya.
Al. Bardağı.
Oğlum o ekmek ketçap mayonez olmaz.
Ha, ayran var. Ayran. Evet, ellerimiz hep yağlı ha. Dur.
Martin ama ağzını sürme.
Ben var burada yok. Ağzını sürme dersen olmaz.
Yo, herkes kullanacak. Az var çok değil.
Abi köy işi yapacağız. Avucundan elinden herkesin ha. Ben dayanamam.
Üst kat tuvalet lavabo.
Eline yemedim mi ben doymuyorum.
Hmm.
Ayranı sen.
Hmm.
Şu alttan tutsana abi.
Köftesi iyi miymiş adamın?
Güzel. Et güzel et. Her kasaptan da et alınmaz, her fırından yapılmaz.
Abi acının
Alıyorsun mu dedi orayı?
Patatesi var. Hop aman.
Alma alma alma.
Hamdi abi yemeden ye onu.
Güzelmiş ha. Arkadaşlar.
Acıkmışız ha.
Bizim memlekette etsiz yemek yiyilmez. Erzurum'da özellikle yiyilmez. Et koymadın adam suratını dodağını asar.
Yemekten saymıyorlar sebzeyi ya.
Misafire mi?
Yok, normalde etsiz yemek yiyilmez.
Kendine gel ya.
Ha.
Biz hep et yiyoruz.
Zengin yemek.
Normalde Ramazan'da koyun koç davar falan kesilir. Ya da düve falan olursa evin hayvanını yerler. Kavurma. Hı?
Tenekeye basıyorlar. Of.
Tabii. Bizim orada kilo almazsın sen. Havası temiz olduğu için şişmez. Bizim hava pis olmuyor. Sen gel bizim öyle bir hafta kal, hep göbeğin erir.
Vallahi öyle.
Ha. Serkan da bir dağaç bir yemek kalır. Hamdi diyor ya.
Hakan yok olacak o zaman.
Hakan erir ondan sonra. Asit gibi.
Hakan bak. Hakan gibi de bizim Erzurum'un gençler hep böyle zayıf. Ben de zayıfım.
Yarım bas.
Ben de zayıfım. Ben 78 kiloyla ben buraya geldim. Tabii. 2012'de 78 kiloyla ben buraya girdim.
Harbi mi?
Abi.
Tabii. Ben oldum 104 kilo.
Yeter lan.
Vay be.
Filinta gibiydi TGS'nin bütün kızları.
Tabii burada hayır şöyle. Buraya geldim mi göbeklerim
Recep abiden soruluyor. Piyasayı o zaman Recep abi belirliyordu.
yok.
Vallahi biz Hamdi abiye yetiştik.
Orada biraz biber var.
Recep abinin devrine yetişemedik ama Hamdi abinin
Benim devrimde Özgür benim devrimdedir.
Hı.
Serkan benim devrimdedir. Hamdi de bize yetişti canım. Hamdi de gördü.
Neyi?
700'leri.
He.
O zaman bizim Hakan vardı. Çakıcı.
Pek çalışmadım ben Eray yolda da.
Hakan vardı bizde. Hakan'ı biliyorsunuz. Hakan dedim, özür dilerim. Hasan Çakıcı. Hasan.
Gitmiyor.
Çakırı mı diyorsun, çakıcı mı?
Çakıcı, Çakıcı. Çakır, Çakır o da.
Çakar.
Hasan bize her gün tatlı getirirdi 700'lere. Gececilikte.
Görüşelim.
Aynen var orada.
Ha?
Ye ye sen ye.
Atıl.
Ben doydum. Abi sen o köfteyi al da.
Yok aldım ben bir tane daha alayım. Recep sen al köfteyi koy işte.
Atıl şunu bir kessene lan.
Ya manyak burada var ya.
Oğlum onunla mı kestin? Kesiyor mu?
Elini açsana elini.
Ne?
Ekmek.
Orada biber de var da. Biraz daha var biber.
Şöyle.
Kızarmış mı?
Hı.
Koy şunun üstüne. Recep de koy şunu.
Ne? Soğan da güzel.
Elinle al dayı, elinle.
Eliminen dayı, eliminen.
Yok.
Soğan elle alınır.
Serkan biraz o konuda titiz ya. Ben çatalla Korkum, Serkan'ın korkusundan elimden yemiyor.
Lan benimle ne alakası var oğlum? Sen patates istiyorsun al. Al. Al.
Öyle değil mi kardeş? Şimdi adam diyecek eline ayağını sür.
Ben yemiyorum oğlum patates soğan ben. Attım ben soğan.
Canlı yayında mıyız?
Video çekiliyor kardeş şu an.
Valla şu an
Ne?
Video devam ediyor.
Ben bunu sosyal medyada mı paylaşacağım?
Yok. Sosyal medya ne atıldı oğlum?
Ya anımız. Öyle de.
Anı kalsın bize.
Artı ne olacak?
Eline sağlık Atılcı.
Bilmiyorum.
hepimizin.
Bir Atıl yaptı zaten ama. Sabahtan beri susayım susayım diyor ama.
Sen Atıl'ın yanında ne yapıyordun oğlum adamın?
Bir susayım susayım diyorum, sabahtan beri herkes Atıl eline sağlık. Atıl şöyle biz bir bok yapmadık orada. Recep abi.
Sabahtan beri.
Atıl'ın işini yavaşlattın orada.
Hı.
Bir sen vardın bizi savunan, sen de cevap.
Yok yok, Allah razı olsun, yok yok.
He?
Hakan Cem ellerine sağlık. Harikaydı.
İkisinin de ellerine.
Ya ben bu cümleyi bir yerden duyup hatırlıyorum ama.
Köfteyi ben yaptım ama patatesi Atıl yaptı.
Patates kesmişim şöyle.
Genel havacılıkta herkese böyle diyor.
Kardeşim Allah razı olsun.
Kızlar geliyor. Hep oradaki
Emeği geçen herkesten razı olsun.
Şunu da ekmek arası yapsana abi.
kızlar harikaydı köfte.
Hı?
Sen seversin onu.
Geliyor çalışırken.
Ekmek arası
Kardeşim genel avcılığa kalktı.
Biz orada anamız sikiliyor orada. Kızlar iki tane bir onu da sorarak yapıyorlar.
Ye ye sen seversin.
Ben yemiyorum, ben doydum.
Ne çabuk doydu bu.
Abi ben dolu dolu yedim.
Recep soda vereyim mi kardeş?
Soda var mı?
Abi o biberi de getirin lütfen.
Bizde her şey mevcut şey.
Ne? Bana yok.
Aynen.
Bana bir şey sormayın abi. Ben yok demem.
Müessesemizde her şey var.
O tavayı getirsene abi.
Ama işim gücüm var.
Köftenin yağına bansın.
Hemen içme aynen.
Rahatsız ederim.
Bence de.
Atıl bu tavayı olmaz oğlum.
Bak şimdi şöyle bir resmimizi çeker misin?
Ya şuraya koyalım, geri alalım.
Benim videomu
Abi bir resmi Recep abi gel. Elimle besleyeceğim Recep abi.
ama orada görünüyor zaten.
Alacağım abi, bırak bırak bırak.
Elinden beslediğimiz şahit. O çok yağlı.
Şunu Recep abi şuna ekmeğiyle bansana.
Yo yo, bu Hamdi.
Ben elime attım zaten abi.
Ben onu yersem eve gidemem.
Hakan çatalla şeyi koysana.
Dur Recep abi.
Cırcır olurum ben ona.
Tamam, biberleri
Fena yağlı.
Dur dur.
koysana çatalla.
Şöyle edelim.
Hamdi bak. Hamdi getir. Getir Hamdi. Topçu getir.
Neyi lan?
Hakan.
Poz veriyorum bana.
Ne yapayım kanka, ne istiyorsun
Yo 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 yo. Çok
Biberleri tabağa koy.
benden?
o çok.
Oğlum herkes ağzıma değdirdi bu çatal ama.
Bir şey olmaz. Kim deyip
Tamam,
Bak oraya bak.
abi?
maşayla koy.
Galiba kanser miyiz?
Çekiyor mu?
Ehe.
Ya
İyi çek
Veremeyiz abi.
benlik sıkıntı yok da.
hadi. Fotoğraf fotoğraf.
Yaşlı karılar düdüklerken yok da.
Oğlum baksanıza şuraya adam çekiyor.
Kameraya bakın bakayım.
<laughs> Laf edersen, çarpılırsın ama.
La şuraya bakın. Şuraya bakın adam çekiyor.
Kameraya çıktı mı?
Çekiyor.
Atıl bak buraya.
Abi nasıl bakayım?
Yemek bitti ama.
Olsun, yemekte de çektik.
Heh.
Su nerede var ya?
Kanka orada. Bas düğmeye.
Çeşmede biz.